Biliyor musun anne, çok eğlendik. Önce balık yakalamak için mutfaktan süzgeç aldık. Biliyor musun, Jyoti teyzeyi de kandırdık. <laughs> Evet, evin arka kapısından geldik. Sen Mari'yi tanıyor musun? Nasıl şaşkına döndü. Tapasya'nın <laughs> gölde ne kadar mutlu olduğunu bir bilsen anneciğim. Ne kadar renkli balıklar olduğunu keşke görseydin. Aralarındaki en güzeli de benim güzel Pakya'mdı tabii ki. Onu da buraya getirdim işte. Biliyor musun anne, dönerken üstümüz, başımız, her yerimiz çamur olmuştu.
Ya bu elbise?
Baksana anne, bu elbiseyi bana Tapasya verdi. Bak, baksana. Tapasya'nın banyosunda ikimiz birlikte duş aldık ve çok eğlendik. Sonra da Tapasya bana bu elbiseyi giymem için verdi anneciğim. Bak ne kadar tatlı değil mi?
Ne?
Anne ben almadım. Tapasya verdi. Tapasya çok iyi.
Evet canım, iyi bir kız ama hemen bu elbiseyi geri ver ona. Hadi.
Ama Tapasya'nın büyük annesi var ya, o hiç iyi bir insan değil. Sürekli sinirli gibi duruyor, beni azarlıyor.
Ichcha, sessiz konuş yoksa birisi duyacak. O senden büyük değil mi? İnsan büyüğü hakkında böyle mi konuşur ha?
Sebepsiz yere büyükler küçüklere böyle bağırıp kızar mı anne söyle. Önce ben senin de büyük annen sayılırım dedi. Benim büyük annem oldu. Ama sonra adım Ichcha deyince, hizmetçinin kızı olduğumu öğrenince bana git dedi. Beni itip kalktı. Ve Tapasya ile kesinlikle oynamama izin vermedi. Beni böyle itti. Neden olduğunu hiç anlamıyorum anne. Neden?
Hayır anneciğim. Hanımefendi uzun zaman sonra gelmiş. O yüzden torunuyla oynamak istiyor. Anladın mı?
Hanımefendi de beni hiç sevmiyor.
İçcha'cığım.
Anne, bugün ne oldu biliyor musun? Tapasya ile birlikte balık yakalamaya gittik. Eğlenceliydi. E sonra kıyafetlerimiz çamur oldu. Banyodan sonra başka giysiler giydik. Ama herkes Tapasya'yı seviyordu anne. Sadece onu seviyorlar, ona sarılıyorlar.
Neden bana bağırıp çağırıyorlar? Neden anne? Neden beni kimse sevmiyor?
Ichcha...
Anne, benim büyük annem nerede? Anne, benim büyük annem yok mu?
Hayır. Senin Anjum ninen var ya.
Evet, ama o benim gerçek ninem değil ki.
Değilse ne olmuş? Seni çok seviyor mu? Seviyor. Değil mi?
Evet, seviyor. Anjum nine kızınca bile severek kızıyor.
Evet. Hatta Batçu'da, Taklu'da, Cookie, Çamki teyzen herkes seni çok seviyor kızım, değil mi?
Evet, Munna Çaça, Kamala Kaki, Manuş otelin sahibi.
Manu otelin sahibi. Ha. Otel deyince aklıma geldi. Senin karnın acıkmadı mı?
Oo.
<laughs> O zaman üstünü değiştir. Sana yemek hazırlayayım.
Hayır.
Ama yeni elbisen mahvolacak.
Evet, yeni elbisem kirlenecek.
Evet.
Evet, elbiseme dikkat ederim.
<laughs> O zaman kızım ne yiyeceksin?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।